Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağım part 2 ve size bir şey söyleyeceğim. Ortadakiyle oynuyordum normalde. Sağdakiyle de <coughs> işte başka yüklüyordum. Şimdi artık soldakiyle oynayacağım. Onu hemen söyleyeyim. Şimdi VPN'imizi açıyoruz. Çok güzel ve sakinim. İnşallah önceki gibi küfretmeyeceğim. Diksiyonumu, ahlakımı, haysiyetimi, sabırımı, her şeyimi koruyacağım inşallah. Şimdi baba anne. Arkadaşlar canlı yayın çekiyorum hep 1 dakika 30 saniye sürdü. Bunu yüklemez. Aa, diksiyon düzeltmesi. Buna bir çare bulsun. Bir robot oluşturacağım. Sana ne lan? İster oluştururum ister oluşturmam. Pardon da sana. İlk önce başkalarınınkini deneyeceğim. Bakalım nasıl oluyor. Yere değdi mi ne oluyor? Aha. Al. Arkadaşlar ben bu yerleri de şey yapacağım. Tamam. Kaç tane var? 50.
Biraz oynayalım. Oğlum o yana odaklandım. Sizi unuttum lan. Limon tayfa. Neyse. Neyse sana iki tane oldu. 10 liraya 60 liraymış lan. 10 liraya da bir robot. Hı.
Arkadaşlar, bu sessiz geçiyor galiba. Obimi güzelleştirdiğimde geliyorum. Haydi bismillah, durduruyorum. Evet arkadaşlar, biraz güzelleştirdim. Şimdi hatta oynayalım. Allah, pardon. Yanlış yaptım. Aslında bir tanesi. Çok zorlanıyorum nedense ya. Pardon, bir bekletip geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım, şimdi izleyin beni. Evet. Biraz böyle parkur yapıp para kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bak böyle bekleyelim. Eğer istiyorsanız da parkurun son halini görelim. Yapmaya çalışayım daha doğrusu. Öyle bir zor oldu ki yani anlatamam. Bakın böyle çıkıyor. Normalde bunun yanlarından atlarsın. Ama ben üstünden şöyle, nasıl da göstersem mi? Şöyle göstereyim. Mesela şuraya geldim. Şöyle atladım. Şöyle geleceğim. Böyle böyle geleceğim ve sonuna ulaşacağım. Bir de ortalarına lav koyacağım daha bunun gibi. Evet. Gösterdik de. Ya keşke ya takipçim Roblox'tan olsaydı ya. Neyse, Eyüp takip edersin inşallah. Eyüp kim diye soracaksanız sınıf arkadaşım. Genellikle onunla sırada oturmayı, onunla sohbet etmeyi, oynamayı falan seviyor. Anne.
Eyüp izleyince gelen pişmanlık parantez ya diksiyon, ahlak, haysiyet, sabır her şeyi düzeltiyorum. Düzelt. Düzelt. Bu ne ya? Düzeltiyorum. Eyüp video izleyince gelen utangaçlık hissi. Parantez içinde dünyayı utangaç biriyle kaplandı. Tsunami'den kaçamayacağım. Yoksa annem gizleneceğim. Arkadaşlar eğer ki şu an pencereyi açarsam dünya hemen yaza geri dönecek. Ne oldu am? Cehennemin dibi. Bakın arkadaşlar cehennem. Acıyorsu bulala. Ağzınıza sıçacağım he. Sıçacağım ağızlarına, görün şimdi. Ağzınıza sıçtım.
Ya ben niye konuşmuyorum? Salam çünkü. Geri zekalı. Ben kendi kendime de küfrettim. Şunu oynamayacağım. Arkadaşlar dedemin telefonunun çal oyununa giriyorum. Ve götüm donuyor. Götüm donuyor. Arkadaşlar çok sinirliyim. Nedeni para ödülü yok. Bakın arkadaşlar. Çok güzel şey telefonlarım var. Buraya. Bak. Üstümü kitlemeyen. Günde 5 lira veriyor ya. Bir 100 lira yapayım. Dostlarını, dostlarını, Gidiyorum. Gidiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çaldım.
Var mı? Ay Nokia. Bir K'lık var mı? Ya niye gerizekalılık yapıyorum arkadaşlar? Hemen ayrılayım da çalmasınlar. Başka oyun oynayacağım.